Besinlerin kanserin oluşumuna etkileri yıllardır tartışılıyor. Şeker tüketiminin kansere doğrudan etkisi olmadığını söyleyen Rockefeller Üniversitesi'nden doçent doktor Kıvanç Birsoy, ancak vücudun aşırı kilo alması sürecinde kanserli hücrelerin çok fazla şeker tüketmeye çalıştığına dikkati çekti.
Beslenmenin kanser oluşumuna etkisi araştırılmaya devam ediyor. Kanserle ilişkilendirilen besinleri araştıran Rockefeller Üniversitesi'nde Metabolik Düzenleme ve Genetik Laboratuvarı Başkanı Doçent Doktor Kıvanç Birsoy, bu konuda en iyi bilinenlerden birinin şeker olduğunu kaydetti.
Didn't tell my parents, and after I came home, it was a disaster. I was gonna be a poor on the street. I'm gonna struggle in life. But I
Birsoy, bunun nedenini kanser hücrelerinin pek çoğunun fazla şekere ihtiyacı olduğunu söyledi. Kanser dokularında normal dokuların tersine yeterli damar bulunmuyor. Kanser hücreleri normal hücrelerden daha hızlı bölündüğü için yeterli oksijen alamıyor.
By particular cancer types, then we can target these pathways and use them for therapeutic.
Büyüme sırasında yeterli besin ve oksijen alamadıkları için bu hücreler çok fazla şeker tüketmeye çalışıyor. Doçent Doktor Birsoy, şekerin kanser hücrelerine gitmesini önlemeye yönelik araştırmaların sürdüğünü dile getirdi.
Diyet ne yazık ki çok iyi bir yöntem değil. Çünkü bilinenin aksine yani yediğiniz yemediğiniz kanı nasıl etkiliyor diye düşündüğünüzde aslında pek çok yediğimiz şeyin kanın o besinin miktarını kandaki çok değiştirmediğini biliyoruz.
Kıvanç Birsoy, gıda tüketilmediğinde vücudun mevcut kaynakları kullanarak bir maddeyi parçalayıp başka bir maddeye çevirdiğini ve kanda seviyede tutabildiğini dikkati çekti.
Şeker hastalarında olduğu gibi ileri derecelerde yani fazlasıyla komaya girebilirsiniz. Çok düşük olduğunda da bayılabilirsiniz. Onun için siz aç bile olsanız o şeker miktarı yine hala da belli seviyelerde tutuluyor. O nedenle işte şeker yemezsem şeker miktarı azalır, işte kanseri etkilenirim falan gibi şeyler çok doğru değil.
Şeker için olan durumun protein için de geçerli olduğunu belirten Doçent Doktor Birsoy, protein yenmediğinde belli süre sonra kasların erimeye başladığını işaret etti.
Kilonuzun özellikle şeker hastalığına ve insülin direncine bayağı büyük bir etkisi var. Yani ne kadar kilo alırsanız o kadar insülin direnci olma olasılığınız artar. Ne kadar az yerseniz veya sağlığınıza dikkat ederseniz veya egzersiz yaparsanız ona göre de e, insülin direnci olma olasılığınız o kadar düşük olur. E, şeker yediniz. Şekerin direkt olarak bir kanser etkisi yok fakat insülini arttırmasından dolayı indirekt olarak kanserin büyümesini arttırabilir.